Rusya-Ukrayna cephesinde bir öyle bir böyle Kursk vilayetinin bir kısmı Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolü altındadır. Orada Ukrayna idaresi kurulmaktadır. Nasıl ki Rusya zamanında Donbas'ta aynı şeyi yapmıştı. Şimdi karşılığını veriyor. Galiba bu İkinci Dünya Savaşı'nın çok önemli kırılma noktalarından bir tanesini, yani Sovyetler Birliği bizzat Stalin marşallarla birlikte, yani marşalların hatıralarından birini dinlemiştim ben. İki marşal Stalin'in odasında konuşmaya konuşuyorlar ama uzak. Stalin bunu duyar mı duymaz mı belli olmuyor. Diyorlar ki tek bir yer var Nazilerin ilgi göstermediği, oradan saldırı yapacağını Sovyetler Birliği askerlerinin beklemediği bir nokta var. Ondan saldırı yapalım biz. Bunu Stalin yani aşağı yukarı on metre öbür mesafeden duyuyor bunu. Diyor ki siz Genelkurmay'a gidin, ben de oraya geliyorum şimdi ve oradan karşı saldırı yapılıyor. Almanlara çok ağır darbe indiriyor. Galiba Ukrayna'nın bu saldırısı da ona benzedi. Şimdi Kursk söylemiştik. Çok önemli bir İkinci Dünya Savaşı'nda, daha doğrusu Rusya, Sovyetler Birliği, Nazi, Nazi Almanya Savaşı'nda çok önemli bir noktaydı. Oradaki o cephede Sovyetler Birliği'nin elde ettiği başarı, yarılma ta Berlin'e kadar uzamıştı. Çok yol açılmıştı yani. Şimdi onun için Rusyalı yazarlar şunu yazıyorlar. Efendim Vladimir Putin iki gün önce Tuva Cumhuriyeti'nin Rusya'ya bağlı Sibirya'daki Tuva Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Kızıl, Kızıl'daki konuşmasında dedi ki temizleyeceğiz, temizlenmesi gerekir oradaki efendim Ukrayna Silahlı Kuvvetleri mensuplarının. Dolayısıyla herhalde muhtemelen karşı operasyon yapılacaktır ama bunu beklemeden Ukrayna'nın yaptığı saldırıların, biz burada defalarca söyledik yani her gece drone saldırıları elli altmış, bunu Zelenski hatta bir gece yüz drone fırlattıklarını söyledi Rusya'ya karşı. Buna karşı Rusya'da kendi düzenlediği hava saldırısında şu ana kadar gelen bilgilerde ellinin üzerinde insan hayatını kaybetmiştir. Bu arada bu sabah gelen haber, yani Ukrayna Meclis Başkanı'nın kendi Facebook sayfasında yazdığı haber, Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın istifa ettiği yönündedir. Bu aslında beklenen bir şeydi çünkü Ukrayna bakımından da Avrupa Birliği, Ukrayna Avrupa Birliği Batı ilişkileri açısından da doğru bir karardır. Yani şöyle doğru bir karar. Aslında onu istifaya Zelenski, Cumhurbaşkanı Zelenski mecbur etmiştir. Çünkü Kuleba hep son, özellikle iki bin yirmi üçten bu yana Batı'nın silah sağlaması konusunda, destekleri konusunda aşağılayıcı bir tavır içerisine girmişti. Avrupa ülkeleri ise biliyorsunuz karar alındı iki üç gün önce. Yani tam açıklanmayan bir karar işte. Avrupa silah, Batı silahlarının Ukrayna tarafından Rusya e, topraklarına saldırılarda kullanılmasına izin verildi. Dolayısıyla Ukrayna bunu yapıyor. Batı ile istişare halinde yapıyor. Biliyorsunuz ki Silahlı Kuvvetler Komutanı Zaluzhny'u görevden alınarak yerine Sırski getirilmişti. Bunun esas nedeni Sırski'nin NATO sistemini iyi bilmesiydi. Yani dolayısıyla bu Kursk'taki bu olayda saldırıyı da Sırski'nin planlayıp gerçekleştirdiği söylenmektedir. Görünüyor zaten bu. Bu nereye varacaktır? Muhtemelen görünen o ki Ukrayna kendi hava sahasını Patriot şeyler istiyor, hava savunma sistemleri istiyor. Batı'dan altı tane kompleks istiyor. Bunu elde edip hava savunma sistemini kurana kadar Rusya bu saldırıları gerçekleştirecektir. Ama aynı zamanda Ukrayna'nın drone saldırılarına karşı burada dikkati çeken özellikle batılı Yorumcuların yaptığı yorumlarda o Rusya hava savunma sistemlerinin nasıl onu bypass ederek geçmesi üzerinde batılı uzmanlar çalışıyorlar ve bunu başarıyorlar. Yani durum bunu gösteriyor efendim. Yeni bir diplomasi heyetiyle yardımcısının getirileceği söyleniyor. O da Nisan ayından bu yana görev yapmaktaydı. Bu da tabii ki bunlar tamamen Batı'nın planlarının parçalarıdır. Vladimir Putin Kızıl'dan sonra Moğolistan'a gitti. Yine o hamlelerini sürdürüyor. Bir taraftan BRICS, bir taraftan kendi çevresindeki işte çift kutuplu dünya, demokrasisi olmayan ülkeler Vladimir Putin'in kontrolünde olsun, Moskova'nın kontrolünde olsun ama demokrasisi olanlar da öbürü <laughs> dünyada kalsın ve öbürü tarafta kalsın ve çift kutuplu dünya böylece oluşturulsun. Ama biliyorsunuz burada en güçlü ülkelerden biri BRICS'in de çok ümit ettiği ülkelerden biri Hindistan'da. Hindistan ise sekiz Ağustos'ta Başbakan Modi Moskova'da bulundu. yirmi üç Ağustos'ta Kiev'de bulundu. İşte savaşın bitmesi yönünde hamleleri vardır. Bunları daha sonra değiniriz. otuz bir Ağustos'ta Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan açıklama yaptı. Yani on yedi maddeden on üçü hazırdır. Onun için Azerbaycan'la bir an önce bu sınırların, sınır çizgilerin belirlenmesi anlaşmasını imzalayalım. Ardından da barış görüşmesi anlaşmasına geçelim. Bu anlaşmayı imzalamaya hazırız. Azerbaycan tarafı geleneksel, geleneksel cevabını verdi buna. İşte Ermenistan hızla silahlanıyor. Ermenistan ise bunu yalanlıyor. Efendim, dolayısıyla işte imzalayalım mı, imzalamayalım mı? Bu nasıl bir durum? Komik bir durum mu? Trajikomik bir durum mu? Yani Azerbaycan'ın zaferiyle bitmiş bir, bir savaşta işte yok barış anlaşması imzalayalım mı, imzalamayalım mı? Halbuki e, yani İkinci Dünya Savaşı'na baktığımız zaman e, Sovyetler Birliği Almanya'ya kadar gitti. Savaş başlatanları efendim esir aldı. Ondan sonra Nürnberg Mahkemesi düzenlendi, böyle böyle yani bu bu yani öyle bir durum ortaya çıkarıyor ki yok bu diyor imzalayalım, öbürü diyor ki yok sen silahlanıyorsun. Yani nasıl nereye götürecek bu belli değil. Yani bu arada Azerbaycan'da yapılan seçimin üzerine durmamak, durmayı bile şeyi uygun bulmuyorum. Çünkü Independent Türkçemize yazdık bununla ilgili. Yani iki ay önce kendini feshetmiş, bırakmış bir parlamento. İki ay sonra nasıl, hangi koşullarda geri döndü bunu herkes gördü. Azerbaycan galiba Azerbaycan iktidarı umursamıyor. Bu eleştirileri de eleştirileri bir tarafa koyun. Halkını umursamıyor. Yani ben şöyle bir parlamento dayatıyorum size şöyle bir ama bunun yapılmasının ne anlamı var? Madem ki dayatıyorsan o zaman feshedilsin parlamentoda. Sadece e, yürütme organı olsun, mahkemeler de feshedilsin, polis idare etsin her şeyi. Onun için bu şey daha mantıklı olur. Yani bu şekilde efendim birisi ortaya çıkıyor, aday olmaya çalışıyor, adaylığı tescil edilmiyor. Öbürü ortaya çıkıyor, çalışma yapıyor bir ekibiyle birlikte. O diyor ben seçildim, ona hiç bakan yok efendim. kırk dört sandıktan aşağı yukarı iki misli önde olan bir <laughs> aday, ardından gelen dört sandıkta o iki misli geride olan aday seçilmiş oluyor. Yani zaten bir ülkenin Yüksek Seçim Kurulu'nun başındaki hukukçu olmayan bir kişilik yirmi üç seneden bu yana orada oturuyorsa orada hangi seçim söz konusu olabilir? Bunu, bunu se- sevgili seyircilerimiz artık karar versinler. Diğer yandan dört buçuk seneden bu yana kara sınırları, kara sınırları kendi vatandaşlarına girişe çıkışa yasaktır. Bu yasaksa hangi ortamda seçim yapılabilir? Harvard, Massachusetts mezunu bir petrolcü, yüksek lisans mezunu hem de iftira İftiralarla içeriye atılmışsa, gazeteciler içerideyse, bilim insanları içerideyse, her gün evinden çıkan bir gazeteci, bir aktivist bir şey cebine uyuşturucu atılabilir veyahut da evinden iki bin üç bin euro para bulunabilir ittihamlarıyla suçlanıp içeriye atılıyorsa bu hangi seçim söz konusu olabilir? Dolayısıyla ara sıra dışarıda bizi de tehdit ediyorlar. Sağ olsunlar yani, etsinler. Onun dışında hiçbir şey bilmezler onlar. Yani oysa biz konuşuyoruz, yazıyoruz, kalemdir. Efendim bir sözünüz varsa buyurun açıklama yapın veyahut da sözünüz varsa buyurun televizyonlarda konuşun. Sözler konuştun, kalem konuştun.